Eğitim-Bir-Sen Şanlıurfa Şubesi'nde yapılan delege seçimi mevcut yönetimle Değişim Hareketi arasında tartışmaya neden oldu.
Dün yapılan seçimlerde mevcut yönetimle yarıştığımız 3 merkez ilçede ipi göğüsleyerek gerek delege sayısı gerekse oy oranı olarak seçimi başarıyla tamamlamış bulunmaktayız.
Merkez 3 ilçede ve büyükşehirde yapılan delege seçimlerinde Değişim Hareketi 67 delegenin oyunu aldığını açıkladı.
3 merkez ilçede oyların yaklaşık %60'ını alarak 67 delegenin 39'unu Değişim Hareketi kazanmıştır. Ancak mevcut il yönetimi herhalde seçim telaşı veya seçimde gerekli teveccühü alamadıklarının mahcubiyet ve üzüntüsü içerisinde olacak ki kamuoyunu yanıltmaya yönelik olarak dün gece sosyal medya hesaplarından bir seçim zaferi ilan etmiştir.
Değişim Hareketi alınan bu sonucu başarı olarak nitelendirirken mevcut Başkan İbrahim Coşkunsa, il genelinde yapılan delege seçiminde 162 delegenin 123'ünün oyunu alarak yönetimine göreve devam kararı verildiği şeklinde açıklama yapmıştı. Bu açıklamaya tepki gösteren Şanlıurfa Eğitim-Bir-Sen Değişim Hareketi Başkanı Osman Yavuz bir basın açıklaması düzenledi.
Hatta hızını alamayarak bugün bunu bir basın açıklamasıyla kamuoyuna sunmuştur. Buna şaşkınlık ve hayret ile karşıladığımızı ifade etmek isterim. Seçimlerinde merkez 3 ilçemizde Değişim Hareketi olarak katılma kararı almıştır. Diğer merkez ilçe dışındaki ilçelerimizin seçim sürecine müdahil olmamış, hiçbir ilçenin seçiminde tarafgirliğimiz veya muhalifliğimiz söz konusu olmamıştır.
Üyeleri adına konuşan Yavuz, Eğitim-Bir-Sen Şanlıurfa Şubesi mevcut başkanı kamuoyunu yanıltmaya yönelik bir seçim zaferi ilan ettiğini ileri sürdü.
Mevcut yönetim de merkez ilçeler dışındaki hiçbir ilçede aday listesiyle seçime girmemiştir. Ne Değişim Hareketi ne de mevcut yönetim merkez dışındaki ilçelerde delege seçimini ne kazanmış ne de kaybetmişlerdir. Bu yapılan bir delegelik seçimidir ve her delege 15 Ekim'de yapılacak olan İl Genel Kurulu Kongresi'ne katılarak il temsilciliğini seçmek için tekrar takdir yetkisini kullanacaktır.